Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ülker'in yeni çıkartmış olduğu ne bu İstanbul. İstanbul'un fındıklı kadayıflı bir tane çikolatası var böyle. Çok garip bir şey. Bim'de buldum, hemen aldım. Şimdi deneyelim bakalım. Arkadaşlar şunu fark ettim. Ee, görüntü olarak, kalıp olarak Dubai çikolatasıyla aynı. Ülker'in çıkartmış olduğu Dubai çikolatasıyla aynı. Fakat bunun üstünde böyle fındık mı fıstık mı böyle garip bir şekil var bakın. Net bir şekilde gösteremiyorum ama gördüğünüz gibi garip bir şekil var. Bir de paketi açtığım gibi buram buram fındık koktu. Şimdi şöyle bir parça koparacağım. Evet, bir parça kopardım. İç dolgusu şöyle. Böyle hafif sarımtırak böyle. Şimdi deniyorum bakalım. Hmm. Bayağı bir fındık tadı var ama ben öyle çok kadayıf alamadım ağzıma. Yani çok bir kadayıf yok gibi. Ama bayağı bir fındık tadı geliyor yani, sevdim. Gerçekten güzel. on üzerinden buna kaç veririm? sekiz veririm. Çünkü kadayıf çok ağzıma gelmediği için sevemedim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.